Merhabalar, hoş geldiniz. Hornet'ın maceralarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm derin rıhtımlar kısmını keşfetmiştik ve Lace diye bir boss'la e, çetin bir savaş yaşadık. Zorlayıcıydı. Ve burada e, Demirci'nin Kızı diye bir N P C ile tanışıp silah almıştık. Magma çanı. Buradaki diğer silahı da aldım. İğne kırığı arkadaşlar, ama düz iğneyi kullanmaya devam edeceğim. Bunların dayanıklılıkları vardı fark ettiyseniz on iki tane kullandıkça bitiyordu. Bunları elimizdeki kabuklar sayesinde yenileyebiliyormuşuz. Onu da yeni öğrendim. Bu bölüm sizlerle uzak tarlalar kısmına gideceğiz. Biraz girdim içeri baktım arkadaşlar. Gerçekten zor. Baya baya öldüm. Fazla ileri gitmedim. Ama sizlerle birlikte de e, tamamlamaya çalışacağım. Umarım zorlanmayız. Çok fazla ölmeyiz hatta. Burada böyle tohum gibi canlılar var. Fazla zararlı değiller. Kabuk kasmak için birebir. Şöyle bakın vurdukça zaten. Kendileri çok e, şöyle aktif bir saldırıları yok. Sadece üstlerine çok yaklaşırsanız hasar alıyorsunuz. Bizim asıl sıkıntımız bu elemanlar. Bakın uzaktan vuruyor. Bir de yakından böyle iki saldırı yapıyor. Mantığını anlayınca zor olmuyor açıkçası bazı slotlarda. Şu zor. Uzun atılıyor. Havaya sıçrıyor. Böyle kaçtım da e, bakın yine hasar aldık. Birini hallettik. Şöyle kafasından sektirip arkadan bir vuruş. Tamam, bunu da aldık. Ee, biraz canım azaldı. Canım fullleyemiyorum. Sağdan gidebiliyoruz. Ee, şöyle ilerleyelim. Oo, çok kötü oldu. Karşıdaki tohumla e, canımızı fullleyebiliriz aslında. Şöyle bunu öldürelim. İşimi garantiye alayım. Hatta şununla birazcık daha şey kasabiliriz. İpek. Gelsin buraya. Gel dostum. Şimdi buradan gittim arkadaşlar. Burada bir şey vardı. Aldım ben onu. Geri döneceğiz. Şöyle yukarı doğru gideceğiz buradan. Bakın boncuğu da unutmuşuz. Şöyle soldan gideceğiz. Burada bir tohum daha var. Bakın böyle üstlerine geldiğiniz zaman canınızı yakabiliyorlar. Buradan yukarı çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada e, sağa doğru bir kapalı kapı vardı. Onu ben açtım. Merak etmeyin, fazla ilerlemedim. Zaten çok zor.
Burada bizim pireleri bul görevimiz vardı. O pireyi buldum. Sağ tarafta bir yerde. Şimdi buradan e, sola ilerleyeceğiz. Pardon, yukarı çıkacağız. En yukarı. Bakın en son buraya kadar geldim işte. Fazla ilerlemedim. Burada bir tane şu eleman vardı. O canım sıktıydı. Canım azdı. Gel bakayım. Şöyle arkasına geçtim. Şöyle bir vuruş. İkili bak şöyle at, yeteneğini öğrensem havadan sıçrıyor. İleri atılıyor. İkili bıçak saldırısı yapıyor. Şunu da halledelim. Abi buraları hiç sevmiyorum. Gerçekten şu iğneli kısımlar insanı kanser ediyor. Ha, kendi dostuna mı? Gel buraya. İkili bıçak saldırısı yap. Bir bıçak atacak. Buralarda bir yerde çıkacak diyecektim. Ne yapıyorsun? Bak. O arda arda kullandı. Tamam, bu yeteneğini kullandı. Gel buraya. Elveda. Şimdi şunlarla biraz şey kasıp canımızı fullleyelim. Bayağı gittim de nereye gittim bilmiyorum. Kullanmasaydık şimdi keşke. İlerisi sıkıntı gibi duruyor. Sol tarafı tam keşfetmedik. Buranın haritasını almam lazım. Yukarının e, şeyi kapalı. Bakın burada bir şey var herhalde. Bank var. Ona oturalım. İnceleyelim. Burada bir inancına sıkı sıkıya sarılan sen çok uzaklara taşındın. Bu istasyon o dindarlara kısa bir dinlenme sunacaktır. Hani istasyon? Oo, konuşalım seninle. O bacım, sızlayan kabuğum kırılmak üzere. Sesim zayıflıyor. Tek bir kelime bile şakıyamıyorum.
Cadestre.
Korkarım önümüzdeki yol sizin için daha kolay olmayacak hanımefendi. Haç yolculuğunuzdan vazgeçmiyorsunuz bile. Vazgeçmiyorsanız bile devam etmeden evvel iyice dinlenmelisiniz. Aa, ama musibetler her adımımızda peşimizde. Bacım, eğer çok uzun dinlenirsek bize yetişirler. Öyle ilahilerde öyle yazar. Dindar bir kardeşimiz arkadaşlar. Burada bir şey var. Tesbih yerleştirilsin mi? İyi, tesbihimiz var, yerleştirdik. Girelim içeri. Arada uyuyan. Seyyahların durağını bulduk. Burada bir eleman var. Sivrisinek gibi. Yorgun bedenini dinlendirmeye mi geldin? Tırmanış ıstırap verici ve dindarlar bile sınırlarına dikkat etmeli.
Nara.
Silahını sıkıca kavray Silahını sıkıca kavramayan birinin bu kadar yükseğe tırmanabilmesine şaşırdım. Gerçekten buraya gerçekten de buraya gelebildiğimiz için şanslıyız. Diğerlerinden daha şanslı ya da belki de şanslı ile şanssız arasındaki fark sadece inançtır. Şimdi dinlenirken ticaret yapalım mı? Eğer tespihlerin varsa memnuniyetle alırım. Ne satacaksın bana? Bakın arkadaşlar, burada yine aparatlar var. Ama boncuk istiyor.
Duruşunu korumak için yardımcı olacak kutsal bir yük. İster başkalarına vur, ister kendin darbeyle. He, bakın bizi sektiremeyecekler. Bu neymiş? Ee, alet çantası cep ekliyormuş. Güzel. Anı madalyonu var arkadaşlar. Belki işe yarar bir şeydir diye. Güzel şeyler var. Şunun kilitlerini açıyor herhalde o şey. Hmm, şu kapalı yerler var ya. Elimizde ona benzer bir şey vardı. Hayır, bu alet çantasıymış. Burada dinlenelim. Amacımız buradaki şeyleri satın almak olacak. Buradan nasıl çıkıyorum? Ha, kapıyı açmak için basmam mı gerekiyor? Çıkalım. Yukarı yükselmeye devam edelim biz. Burada ne varmış bakalım. Bir ses alıyorum. Oo. Bir tane şey var. Ha, bu aşağıdan çıkamıyor muyuz dediğim yerde yukarı nasıl çıkacağız? Oo, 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 oo. Kardeşim sen nesin böyle ya? Bu eleman sıkıntı gibi duruyor. Şöyle ilerleyelim biz. Bu dediğim yer. Buradan yukarı çıkış var mı? Yok. Devam edelim. Bankımızı işaretledik zaten. Pardon. Sağdan bir yaratık sesi alıyorum. Burası kilitli ama. Buradan ilerleyemiyoruz arkadaşlar. Geri dönelim. Burası bu kadar herhalde. Veyahut da ben şuradan çıkmayı beceremedim. Şöyle geri dönelim. Bakın bu tohumlara karıncalar zarar veriyor galiba. Gel. O iyi vurdu. Helal olsun sana. Tamam. Bu sefer soldan gideceğim. Boncuklar var. Aşağıda ne var? Aşağısı boş. Burada bir boncuk. Oo, burada bayağı sıkıntılı bir eleman vardı. Biz devam edelim. Burayı keşfettik arkadaşlar. Burada bir şey kalmadı herhalde. Buradan yukarı çıktıydık zaten. Aşağı inelim. Geldiğimiz yerden. Ee, buradaki her yere baktık. Aşağı ineceğiz. Geri dönelim. Oo, ben buna niye böyle hasar aldım?
Bir canım kaldı ayrıca. Şundan hasar almadan biraz ipek dolduralım. Yukarıda bir tane karınca var. Onun icabına bakalım. Hem burayı da tamamıyla keşfetmiş oluruz. Şimdi bak iki bıçak saldırısı yapacak. Tamam. İki bıçak saldırısı. Gel. Hadi bakalım. İleri atıldı. İleri bayağı atıldı. Ben gel. Şöyle tekrar çıkayım. Niye ama o yaratığın yeteneklerini anladım. Of, bayağı vurdu. Demek sadece anlamak yetmiyormuş. Şu iplerden boncuk topladık. Yukarı çıkamıyoruz. O boncukları alsa mıydık? Alalım ya. Yo, gitti boncuklar. Aşağı inelim. Şimdi buradan sağa doğru ilerliyorduk. Aslında haritamız olup da burayı keşfetmem gerekiyor benim. Buradan sağa doğru hiç gitmedik galiba. Bakın işaret var. Güzel. Tespih yerleştirmişsin. Tabii ki yerleştireceğiz. Yalnız benim tespihe daha çok ihtiyacım olacak. Hem oradaki şeyleri almak için. O inceleyelim. Yerleştireceğim. Neymiş bu? Bir şeye benziyor ya. Bu seyahat ettiğimiz canlı vardı ya. Evet bakın burayı da açtık artık. Çanlar altından e, ulaşım sağlayabileceğiz. Eira gel buraya. Bizim tombik canlımız. Bayağı bölge keşfetmişiz. Şimdi geri dönelim. Burada başka bir gidiş yok. Şimdi buradan aşağı inelim bir de. Ee, hiç güven teşkil etmiyor burası ya. Bir de sağdan ilerleyelim bakalım ne var. Aa, bizim dostumuz. Harita veriyordu bu bize.
Kaspin?
Evet evet bana harita ver. Hadi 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 hadi. elli. Güzel, pahalı değil. Asıl merak ettiğim şey keşfettiğim yerler gözükecek mi? Ee, gözüküyor arkadaşlar. Çok güzel.
Çoğu yer gözüküyor. Çok iyi. Sadece yukarıda bakın, e, üçüncü bir oda gibi bir şey var. Oraya gitmemişim. Aşağıda bir bölme var. Oraya gideceğiz. Oh. Biz dinlenmiş miydik yukarıda? Dinlendiydik. Bakın buradan sağa gidebiliyorum. Aşağı inmem lazım. Oh. Arkadaşlar bu sıkıntı gibi ya. Şeyi görebilmem lazım haritada. Hmm. Evet bakın o banktaki tüccarı görebiliyorum buradan. Oh. Az daha düşüyorum sandım. O az daha değil düşüyorum değil düştüm hatta. Düz zıplamak varken akrobatik akrobatik şekil şukul hareketler. Bayağı geçtik ya. Abi yukarıda bir şey var. Aşağıyı göremiyorum ki, görsem emin adımlarla ilerleyeceğim. Yuvarlak bir şeyle bir alakası var sanki de. Ya bu yaratığı hiç sevmiyorum ya. Başımıza iş açtık, öldük burada. Tekrar geleceğim bu bölgeye arkadaşlar. Bayağı sıkıntılı. O zaman alayım ben. Buradan çıkabilir miyim? Çıktım aynı. Çıkışı buradaymış. Şöyle içeri bir girelim.
Hı?
Hı? Burada bir dinlenelim. Evet buraya işaret attık. Çok iyi.
Madon.
Öf. <coughs> Vay ne manzara ama. Hayır söyleme bana. Sen eşi benzeri olmayan birisin. Duruşun biçimin avlanıyor musun? Takip mi ediliyorsun? Hisar sende iyi bir av gör- görürdü.
Megina Fora.
Dediğiniz gibi hanımefe- hanımefendi, peçeli böcekler beni sizin diyarınıza getirdi. Şimdi onları arıyorum cevaplar için.
Keskomel.
Bir de Haşim, bunlar kasvetli zamanlar ama senin gibi güçlü bir başıboş kesinlikle değişiklik yaratabilir. Peki o zaman o kutsal kasta karşı hiçbir sev hiç sevgim yok ve bu krallığın hasta durumu için endişeleniyorum. Eğer bir hesabı kapatmak istiyorsan belki biraz yardım edebilirim.
Torotan.
Eğer bu alçak tarlalardan yükselmeyi planlıyorsan biraz kaldırma kuvvetine ihtiyacın olacak ve ben de tam bu konuda yardım edecek bir böceğim. Evimin ötesindeki mağaraya, mağaraya yönel. İçindeki böcekler harika bir diken üretir. Esnek ama güçlü.
Pakida sia.
Onların dikenlerini topla, bana geri dön ve yakındaki eski pelerini daha çok güzel bir şeye dönüştüreceğim.
Görev aldık arkadaşlar. Esnek dikenleri toplamamızı istiyor kendisi. Dilek sözü verildi. Bizde söz. Akıllıca bir seçim. Git o iken, dikenleri topla ve getir. Arkadaşlık güzel olsa da çok uzun süre buralarda takılırsan o hisar böcekleri bakışlarını bana da çevirir. Burada keyfi yerinde hanımefendinin. Şimdi görevimize bir bakalım. yirmi beş tane toplamamı istiyor. Ve ileride dediydi. Karşıdan gitmem lazım galiba. Geldiğimiz yöndeki. Şuradan. Şöyle biraz. Hangisi ki o? Bizim hasta böcekler burada da var. Bu mu? Yukarıda bakın tuhaf bir şey var. Buradan çıkamıyorum. Eh, çıkam çıkılmıyor oradan. Şuradan belki. Aynen. Oo. Ee, bir şey vermiyor. Ha, şu dikenleri mi diyor topla diye. Bir tane topladım, iki tane topladım. Bunlardan yirmi beş tane toplamam lazım. Ne yapabilirim? Bu e, geldiğim yerden gir çık yaparak bunu tekrar doğmasını sağlayabilir miyim sürekli? Bakalım. Evet. O da doğarsa güzel. Ho. Arkadaşımız. Evet. Bu şekilde farmlayabilirim arkadaşlar. Ben yirmi beş tane farmlayayım. Veyahut da ileriye de bakarım. Bakın. Şey belli oluyor. Nereden vuracağı. Abi dikenine çok çarpıyorum ben bunun. Ne yapacağız? Zıpladığımda şey veriyor. Tamam, güzel. Hallettik. Şunlardan iki tane daha aldım. Ee, şu var. Biraz elde ettik. Bu şekilde kasacağız arkadaşlar. Ben toparlayayım, tekrar geleyim. Şununla ilk önce ben canımı toplayacağım diyecektim. Eleman hiç dayanamadı. Üstüne düşüp de ölmek istemiyorum. Abi hemen ateşi düşüyor ya, şaka gibi. Şöyle yapalım o zaman. Oh. Yapıştıralım bunu buraya. Bu şekilde. Tamam, devam ediyoruz. Onlardan yirmi beş tane elde edeceğiz. Şu e, diken canavarının mantığını anladım. Çok değil. Şöyle Of, bu sefer kötü vurdu. Hemen şunları toplayayım. Aşağıya da fırlamıştır. Bakın iki tane de şurada var. Aa, biri rüzgarla yukarı çıktı. Belki aşağı düşer. Düşmedi. Devam edelim. Başka vardır illaki buralarda. Hem burayı da keşfetmiş oluruz. Şunu halledelim. Şimdi bunun alttan vuracağız. Tamam. İki tane burada. Of. Rüzgar mahvediyor ya. Buradakini de aldık. Bu elemanı hiç sevmiyordum. İyi hatırladım. Gel bakayım. Tamam. Şimdi buradan yukarı çıkış var. O buraya gelmiş bakın. Canımızı dolduralım. Of. Bayağı düştük. Tekrar çıkacağım ve o dikenleri toplayacağım. Burada da var. Abi buradan yukarıya çıkış kapalı. Şurayı açtık. Burası da kapalı. Buradan ilerleyelim. Buradaki börtü böcekleri hallettik. İleride biraz boncuk var. Boncuk çok lazım bana. Burayı kıramıyorum. Uf. <clears throat> Sağda <clears throat> ilerleyebileceğim bir yer var mı? Yok. Aşağıya bakayım. Şunu vurup hemen karşıya kaçacağım. O bayağı orayı patlattık. Geçelim karşıya. Ee, bayağı uzaklaştık. Burada keşfedilecek yerler var. Yukarı çıkamıyorum şu anlık. Karşıya gidebiliyorum. O yukarıda büyük bir şey var. Bunlarla ipek toplayayım da onu halledelim. Öncelikle burası bayağı... Şunu bir patlatmak istiyorum. Şu yukarıdaki şeyi. Oo. Bayağı güçlü bir etkisi var. Buradan çıkış yok. Aynısından burada da var. Güzeldi.
Burası kilitli, kapalı yine. Bayağı keşfettim de istediğim şeyi bulamadım ya. Yani işe yarar istediğim dedim. Ne bulacağım bilmiyorum da hani farklı işe yarar bir şey arıyorum. Burası bizi ödüllendirecek gibi duruyor ya, bakalım. Buradan geçiş yok. Ee, ilerisi var. Şurada bir tane diken canavarı var. Bundaki hmm, dikenleri zor alırım diyecektim. Alsam bile nasıl alacağım? Aşağı düşecekler. O yüzden gerek yok. Karşıdan devam edelim. Bak bundaki alınabilir. Şöyle. O bayağı sıkıntı verdi bu sefer dikenlerin yönünü. Bir daha çıkart. Tamam. İkisini ver bana. Diğerleri nerede bilmiyorum. İleride de bir tane var. Şu alttaki elemanda biraz ipek kasalım. Buradan karşıya. Hmm. Oh. Güzel. Abi dikenleri çok sakat yerlere atıyor ya. Bayağı keşfettik yalnız burayı. Bu kadar mı? Oo, bakın bir yerin. Burayı hatırladım sanki. Evet. Burayı hatırladım. Burası bu kadar o zaman. Evet, burası da geldiğimiz yönü. Şöyle bir geri gidelim. Kaç tane toplamışım? on dokuz. Benden görev ne kadar istiyordu? Az kalmış. Onları da tamamlayayım. Öylelikle dönelim ve şu şeyi alalım. Bundan alırız. Şöyle <clears throat> nasıl vurdu beni bilmiyorum. Görevi tamamladım galiba. Aynen tamamlamışım. O yüzden düşmüyorlar. Geri dönelim. Bizim İpekçi hanımı ve ondaki e, şeyi vererek hem bölümü sonlandırırız. Oo, kötü oldu bu. Burayı haritada açamadım. Burada almadığım bir şey var. O büyük ihtimal gördüğüm ama çıkamadığım bölgede. Şöyle ilerleyelim. Diğer tüccardaki şeyleri de almak istiyorum. Dokumacıya geldik. Dokumacı, dokumacı.
Peki o zaman pelerinin içinden gelen tıkırtıla, tıkırtıdan avının başarılı olduğunu anlıyorum. Eğer dikenleri nazikçe teslim edersen işe koyulabilirim. Tabii ki diken ödül ver. Tabii ki ver. Esnek dikenler, dilek gerçekleşti. Bize ne verdin?
Madon.
Mükemmel. Bunlar fazlasıyla yeterli olmalı. Orada bir an bekle ve seni yakında bu ovalardan yukarı ve uzağa süzülür hale getireceğiz. İnşallah Terzi Hanım. Ha hu. Bu kadar şeye gerek yoktu ya. Havalara girmeye. Gezgin pelerini elde ettik. Nasıl çalışıyor bilmiyorum. Havadayken A'ya basılı tutacağım. Güzel. Oo, çıplak halimiz ilk defa.
Nesvie.
Bu iyi, bu iyi bir iş Terzi Hanım. Değişiklikleriniz bana çok yardımcı olacak.
Ida sia.
Rica ederim canım. Böyle karmaşık dikişleri uygulama fırsatım nadiren oluyor ve senin gibi bir savaşçı türü eklemlerimi layıkıyla takdir edebilir. Uç git şimdi başıboş ve ölüm, ölmemeye çalış. Arkadaşlar çeviri biraz sıkıntılı olabilir. Zorlu çalışmamın boşa gitmesini tercih etmem. Devam edelim.
Omel.
Oo. Sürprizi bozmak istemem ama merakımla sormamı gerekiyor. Neden seni takip ettiklerini biliyor musun? O hisar böceklerinden bahsediyorum.
Da fenestra.
Kesin değil ama güçlü bir şüphem var. Beni doğam için avlıyorlar. Kabuğumun içinde üretilen ipek için. He.
Ida sia.
Doğru, şüphesiz Parlom'da seninki nadir bir beceridir. Ölçülemeyecek kadar değerli. Birinin ruhunun bir ipliğin içinde kanalize etmek, ruh ve ipek ayrılmaz bir şekilde bağlantılı. Parlom'dan neredeyse kaybolmuş bir beceri. O yaşlı dokumacılar paylaşıyordu ama onlar çoktan öldü.
Dastema.
Bu krallıkta yaşayan doğamı ya da e, bir parçasını paylaşan bir başkası var. Kendiminkine benzer bir ipek gördüm. Yollardaki böcek kabuklarını tuzağa düşürüyor. Onları sardığını, tamamen ele geçirdiğini gördüm. O iplikle bir irade var. Bir yerlerden, üzerimizden gelen bir irade gibi hisar.
Elobe.
İyi keskin bir görüşüm var o hisar. Oraya giden tüm yollar ve bekleyen tüm cevaplar. Ve oraya uzun bir tırmanış var canım. Şimdi gitme zamanı geldi. Tarzın ve ipeğin gerçekten de hoş ama o çok uzun kalırsan benim için sadece bela olursun. Arkadaşlar bizim e, ipek yeteneğimizden dolayı kaçırmışlar. Hani şu ürettiğimiz e, ipek olayından ve bu ipeği kullanan başka birisi daha var. Hisar'dan gelen. Şimdi şu şeyi denemek istiyorum. Evet, bu güzelmiş bakın. O baya baya güzel. Bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı, bir sonraki e, Hornet'ın maceralarından haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.